Merhabalar. Şimdi ağzında salya tümörü olan canımız, kirloşumuz vardı arkadaşlar. Kirloşumuzu biliyorsunuz ki 3 senedir ben şehir şehir götürüyorum. Tümörü ağzına sığmıyordu yavrumuzun. Arkadaşlar ben bu çocuğumuza ne yapsam çare bulamıyorum. Bakın bir yanda yüzlerce cana yetişmeye çalışıyorum. Bir yanda yine ayağı, ön ayağı kırık olan bir bebeğimiz vardı. Sakarya Hendek'ten Tokat'a ulaştırdım. Arkadaşlar ön ayağına platin takılan bebeğimiz. Gençlik hastalığı çıktı, korona çıktı. Arkadaşlar günlerdir onu ayrı yalvarıyorum. Kirloş için ayrı yalvarıyorum. Kirloşumun tekrar boğazdaki çürümesi, ülseri devam ediyor. Ankara'dan getirmeden önce de hocamız ülseri durduramadığını söylemişti. İlaç tedavisini, kortizon antibiyotik tedavisini uzun süre devam edeceğimizi söylemişti. Hapları, ilaçları da yeterli gelmediğinde yine iğnelerle, kortizon, antibiyotik iğnelerle bir süre daha devam edeceğimizi söylemişti ama arkadaşlar ne yaparsam yapayım sonuca varamıyorum. Kirloşumuzun boğazı, ağzı çok kötü. Buradaki hocamızla da görüştüm. Hani diş çekimine, hani diş temizlemesindense çocuğumuzun bu boğazdaki çürümeyi, apseyi tetikleyen hani büyük bir ihtimal diş çürükleri vesaire varsa total çekime hani karar verilebilir diyor. Röntgen çekildikten sonra. Ama arkadaşlar hiçbir çocukla kımıldayamaz oldum. Bakın diğer bebeğimiz de ölmek üzere. Ben daha ne yapayım? Ben borçlarım bir yanda, diyaframı yırtık olan, iç organları birbirine geçmiş olan yine çocuğum vardı. Onun ameliyat borcum duruyor daha 16.500 lira. Yine çarşıda besleme bölgemde ölmek üzere olan bebeklerimiz var. Kirloşum desen 3 senedir elini tutuyorum. Sizler 3 gün tutmuyorsunuz. Diğer bebek ölmek üzere diyorum. Allah aşkına tedavisi uzayacak. Ben ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Kimse bir tele merhamet etmiyor. Günlerdir, haftalardır yalvarışıma sadece bir kardeşimiz 100 TL, bir kardeşimiz de bugün Evriye Hanım diye 460 TL gönderdi. Bir yandan taksi paraları ödüyorum kaç bin lira. Ne olur bakın gerçekten pes edeceğim. Kirloşumuzu ise arkadaşlar kafadan hiçbir doktora götürmem mümkün değil. Ben bu çocuğumla yolumun birleşmesi 300 bin liraları geçti. Ben bu çocuğum için satmadığım şeyim kalmadı arkadaşlar. Bu çocuğum için de yine en iyi kararı alıp artık bu çocuğumuzun boğazının çürümesini ne olur durduralım arkadaşlar Allah aşkına. Ona göre rotamızı hazırlayalım. Çocuğumuzu başka bir hekime götürerek diş röntgenini çektirerek dişlerini çektirmeyi başaralım. Allah.